Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Akbank pasaport harcı nasıl ödenir? Akbank pasaport defter bedeli nasıl ödenir? Bunu göstereceğiz. Pasaport yurt dışına seyahat ederken kullanılan ve uluslararası şekilde kabul edilen bir tür kimlik belgesidir. Talep üzerine yetkili kurumlar tarafından verilir. Pasaport defter ve harç bedeli vergi dairesi müdürlüklerine, PTT şubelerine ve anlaşmalı bankalara veya Gelir İdaresi Başkanlığı'na ait internet adresi ivd.gib.gov.tr internet adresi üzerinden ödenebilmektedir. Akbank Mobil'den pasaport harcı ve defter bedeli ödemek için öncelikle uygulamada en altta arama ve asistan yazan yere tıklıyoruz. Açılan sayfada arama merceğinin olduğu yere tıklıyoruz. Pasaport yazıyoruz. Pasaport ve yurt dışı çıkış harcı tıkladık. Ödeme tipini seçiyoruz. Yurt dışı çıkış harcı, pasaport harç defteri, pasaport defter bedeli. Yurt dışı çıkış harcını seçtik. Ödememiz gereken tutar 500 TL. İsterseniz kendi adınıza ya da başkasının adına ilgili kişinin adı, soyadı ve TC kimlik numarasıyla ödeyebiliyorsunuz. Yurt dışı çıkış harcı ücreti 500 TL. Pasaport harç bedeli süre ve ücrete göre değişiyor. 6 aylık 1639 TL, 1 yıllık 2396 TL, 3 yıllık ise 7833 TL. Pasaport defter bedeli 790 TL. Bu şekilde arkadaşlar ödeme tipini seçerek ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.